Bir koşturacağız. Koşabildiğiniz kadar koşacaksınız. Olur mu?
Tamam. Bu ayakkabılarla koşabilirim değil mi?
Zorlanırsanız tabii tabii çıkartacağız.
Çıkartayım mı acaba?
Biz size burada şey vereceğiz.
Ha, çıkartacağım.
Şimdi sizi burada E K G'de bağladığımız gibi bazı şey elektrotlar bağlayacağız. Ondan sonra buradaki yürüyen sistemde treadmill diyoruz. Yürüteceğiz. Öncelikle hafif bir eğimde yavaş hızla yürüyeceğiz. Sonra giderek hız artacak, eğim artacak. Böylece kalbinizin maksimum performansını görmeye çalışacağız. Tabii bu sırada kalp damarlarında herhangi bir problem varsa onunla ilgili de bilgiler edineceğiz kayıtlarımızdan.
Tamam.
Yine canınız acımayacak.
Kan ve doğum tarihi.
Tamam. Ben siz dur diyene kadar koşacağım.
Yok, siz,
Veya
Yok.
siz herhangi bir sıkıntı hissettiğinizde bize
Güzel.
duracağım.
söyleyeceksiniz. Bu sıkıntı nedir?
Peki.
Baş dönmesi, göz kararması olabilir, göğüs ağrısı olabilir, nefes darlığı olabilir ya da ben artık koşamıyorum, yeter, yoruldum diyebilirsiniz.
Şöyle hazırlayayım size.
Farklı herhangi bir şey hissettiğinizde bize mutlaka bilgi veriyorsunuz ki biz de ona göre devam edelim mi etmeyelim mi karar vereceğiz. Biz sizin hem tansiyonunuzu hem ritminizi hem E K G'deki değişikliklerinizi ekrandan takip ediyor olacağız. Heyecanlı mısın?
Gazetelerde görüyoruz.
Elektrotlarımızı rahat tutması için efora başlamadan önceki tansiyon değerinize bakacağız. Ona göre. Çok yüksekse tansiyonunuz efor yapmıyoruz.
Evet.
Düşürdükten sonra yapıyoruz.
Normalde on ikiye sekiz çıkar bende ama.
Kolları çok sıkmayın, normal tutunun. Büyük adımlarla yürüyeceksiniz. Bandımız önce yavaş başlıyor. üç dakika arayla hızlanacak, hafif yokuş yukarı olacak. Gidebildiğiniz yere kadar, hani belli bir süre yok. Göğüste ağrı, yanma, baş dönme, nefes darlığı herhangi bir durumda söyleyin, durduracağım.
Tamam.
Yere fazla bakmayın, başınız dönebilir. Bandı takip ederken karşıya bakalım.
İleri bakacağız. Tamam.
Başlatıyorum. Evet, ilerleyin.
Öğlen yemek yiyip gelmiştim. De demek ki buna belki yemek yemeden gelmek daha mı uygun olur hocam?
Yok, hafif bir şeyler yemeniz gerekiyor.
Çok ağır değil ama hafif bir şeyler yemek gerekli tabii. Kan şekeriniz düşmemesi için. Şimdi hızımız biraz daha arttı.
İkinci.
Tamam.
Ağır mı?
Bir nokta şeklinde mi, yaygın mı? Göğüsteki ağrı.
Nokta.
Nokta.
Biraz daha.
Gayet iyi koştuk şu anda.
Karşıya bakalım, başınızı dönmeyin.
Evet, baş dönüyormuş.
Şöyle oturun.
Var mı şikayetiniz şu anda? O ağrı geçti.
Ağrı geçti.
Tamam.
Sigara içip içeri girmiştim.
Hı hı.
Oradan nefesim gitti herhalde. Şuraya bir batma oldu hocam.
Sigarayı tamamen hayatımızdan çıkarmamız lazım. O batma çok anlamlı değil. Daha çok böyle fil oturmuş, ağırlık, yanma gibi bir şey olursa o bizim açımızdan anlamlı.
Öyle hiçbir şey yok. Öyle bir şey olmadı.
Boyna, kola, çeneye yayılması anlamlı. Bunlar yok ama değil mi?
Yok, hiçbir şey yok.
Tamam. Çok güzel. Biraz dinlenin. beşinci dakikadaki kaydınızı da alacağız.
Tamam hocam.
Ama şu anda iyi görünüyor her şey.
Teşekkürler.
Daha sonrasında ekonuzu yapacağım.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Tamam. beş dakika dinlendiniz. Şöyle. Rahatsınız değil mi? İyi.
Rahatım rahatım, iyiyim.